Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den yine göz alıcı görüntüler gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, mükemmel oyuncumuz Hande Erçel'in muhteşem görüntüleri yine gözleri kamaştırmaya devam etmekte. Sizler için Hande Erçel ve onun yakınları, sevdiklerinden şahane görüntüler ve yepyeni projelerinden muhteşem çekim görüntüleri ve şahane kareleri izliyorsunuz. Sizler için Hande Erçel'in müthiş fotoğraflarını ve muhteşem kamera arkası görüntülerini paylaşıyoruz. Biliyorsunuz yepyeni bir diziyle ekranlarımıza çok yakın zamanlarda gelmiş olacak ve dizimizin muhteşem görüntülerini sizler için gelecek videolarımızda paylaşacağız. Burak Deniz'le beraber muhteşem bir e, proje gerçekleşecek ve